Duisburg-Essen Üniversitesi Türkoloji bölümünde verilmek üzere hazırladığımız Türkiye'de Toplumsal Hareketler dersi için bugün Yeditepe Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Demet Lüküslü ile birlikteyiz. Demet Hocam, hoş geldiniz öncelikle. Hocam, sizin siyaset sosyolojisi, gençlik sosyolojisi ve toplumsal hareketler üzerine çalışmalarınız var. İletişim Yayınlarından çıkan Türkiye'de Gençlik Miti, bin dokuz yüz seksen sonrası Türkiye Gençliği ve Dipnot Yayınlarından çıkan Türkiye'nin altmış sekizi Bir Kuşağın Sosyolojik Analizi başlıklı kitaplarında yazarısınız. Biz de bugün sizinle toplumsal hareketlerde kuşakların, gençliğin önemini ve yeni iletişim teknolojilerinin etkilerini konuşmak istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, öncelikle teorik olarak kuşak tartışmalarının toplumsal hareketler literatüründeki yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında e, son zamanlarda Uluslararası Sosyoloji Kongresi'ne gittiğim zaman ya da Avrupa Sosyoloji Kongresi'ne gittiğim zaman e, çok mutlu bir şekilde toplumsal hareketler çalışanlarla gençlik sosyolojisi ya da gençlik araştırmaları yapanların ortak çalışmalar yaptığını, o yüzden de toplumsal e, hareket analizi yaparken mutlaka hem gençliğe hem de kuşağa vurgu yaptıklarını görüyorum ama e, sizin de fark ettiğiniz gibi aslında bu iki alan birbirinden bağımsız ve farklı yollardan geldiler. Yani toplumsal hareketler literatürü ve gençlik sosyolojisi literatürü, yani benim de kendimi uzmanı olarak tanımladığım gençlik sosyolojisi literatürü aslında belirli zamanlarda önemli bir ivme kazandılar. Kendilerini ispat etmeye başladılar altmışlı yıllarla beraber. Ama diğer taraftan da farklı yollardan gittiler. Bu anlamda da gençlik, liter-, gençlik ve onunla tabii beraber olarak kuşak literatürüyle toplumsal hareketler literatürünün tarihine baktığında, baktığımızda her zaman e, paralellik veya birbirleriyle beraber konuşmaya denk gelemiyoruz maalesef ki. E, yani hani baktığımızda işte sosyologlar açısından her ne kadar gençlik hareketi çalışılacak önemli konulardan bir tanesi olsa da toplumsal hareketler literatürü açısından bütün toplumsal hareketlerin benzer dinamikleri olduğu ve bu anlamda da biraz daha genel açıklamalar yapma eğilimi e, karşımıza çıkıyordu. Sonrasında Anglo-Sakson literatürde mesela e, gençlik sosyolojisi deyince aklımıza iki tane eğilim gelmeye başladı. Bir tanesi yetmişlerle beraber karşımıza çıkan Birmingham Okulu'yla beraber, kültürel çalışmalarla beraber gençlik kültürleri ve alt kültürleri çalışmaları. Bunlar bir şekilde toplumsal hareketleri es geçtiler veya toplumsal hareket olarak tanımlayabileceğimiz gençlik gruplaşmalarını alt kültür olarak tanımlamaya başladılar.
Bir de işte tranzisyon geçiş dönemi çalışmaları denilen, yani özellikle de eğitim hayatından sonra çalışma hayatına başlama trendleri, zorlukları vesaire gibi daha e, iktisatla da bağlantılı olarak e, gençliği çalışan bir başka ekol karşımıza çıktı. Burada da toplumsal e, hareketler e, bir nebze es geçildi. Yani her ne kadar genç kuşak araştırmacılardan bir birlikte çalışma e, ya dair istek ve araştırmalar karşımıza çıksa da bu iki literatürün çok da kardeş olduklarını söylemek mümkün değil galiba.
Son dönemde Latin Amerika, Orta Doğu ve Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde toplumsal hareketlerin oldukça yükselişte olduğunu söyleyebiliriz. Sizce bu yükselişte yeni kuşakların önemi nedir? Özellikle de medyada Z kuşağı diye tarif edilen iki bin yılı sonrası doğumluların nasıl bir etkisi olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben çalışmalarımda daha çok e, Alman sosyolog e, ve aslında felsefeci Karl Mannheim'ın çalışmalarından e, çok etkilenen ve bir anlamda onun izini sürmeye çalışan e, araştırmalar yapmaya çalışıyorum. Ve Karl Mannheim'cı bir yerden yaklaştığımızda konuya aslında kuşağı kuşak yapan önemli özelliklerden bir tanesi dönemin, yani o kuşağın içine doğmuş oldukları dönemin tarihsel özellikleri ve içinde yaşanılan tabii ki bunalımlar, sorunlar e, vesaire. Bu anlamda da gerek Orta Doğu'da gerek Avrupa'da gördüğümüz işte bugün toplumsal hareketleri tekrardan önemli bir konu olarak karşımıza çıkartan bu hareketlerde aslında dönemin krizlerine dair pek çok şey görmek mümkün. E, ve bu anlamda da pek çok araştırmacı da e, ister istemez bu toplumsal hareketleri analiz ederken genç kuşağın e, içinde ne kadar aktif olduğunu da gözlemleyerek e, dönemin özelliklerinin kuşağı nasıl etkilediği üzerine kafa yormaya çalışıyorlar. İşte örneğin Asef Bayat ve Linda Herrera'nın Orta Doğu gençliği üzerine yazmış oldukları e, ve Orta Doğu'da genç olmanın, ki Orta Doğu toplumları genç nüfusun çok önemli sayılarda olduğu, önemli oranda olduğu toplumlar ama bir o kadar da genç olmanın zor olduğu, ekonomik dertlerle eğitimin pek çok sorunu çözmediği, işsizlik sorununun çözmediği gibi konularda karşı karşıya olan bir kuşakla e, ve onların aslında isyanıyla karşı karşıya olduğumuzu söylüyorlar. Avrupa'dan e, konu üzerine araştırmalar yapanlar daha çok e, şey e, Akdeniz toplumlarının e, krizlerinden yola çıkarak işsizlik üzerinden e, genç kuşağın umutsuzluğundan bahsetmişlerdi. Ama özellikle Fridays for Future gibi e, Gelecek için Cumalar Hareketi ile beraber liselilerin de e, ortaya bir anlamda ortaya çıkması e, ve de aslında bir geleceklerinin olup olmadığını sorguluyor olmaları gibi konular üzerinden aslında hem dönemimizin krizlerini hem de bu krizlerin e, genç kuşağa etkilerini okumak mümkün galiba. Ama e, bir yandan da medyada da işte Z kuşağı olarak adlandırılan e, iki binli doğumlular var. Hani ve bana da ister istemez gençlik çalıştığım için sürekli bu X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı ile ilgili sorular geliyor. Bu da bir başka literatür aslında. Ee, bu, bu literatür biraz pazarlama alanından, insan kaynakları alanından besleniyor. Çok e, Amerikan e, merkezli bir literatür e, ve e, ister istemez bu ta- tarz tanımlamalarla, yani X, Y, Z kuşağı gibi tanımlamalarla sanki universal bir gençlik tanımı varmış e, veya kuşak kendi içinde homojenmiş gibi davranıyor. Yani işte e, Z kuşağı iki binli yıllarda doğmuş olanların hepsinin ortak özellikleri e, varmış gibi davranıyor. Oysa ki biz sosyologlar ya da antropologlar daha çok kültürel özelliklerin de ne kadar önemli olduğunu, sınıfsal özelliklerin ne kadar önemli olduğunu, cinsiyetin ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalışıyoruz. Yani karşımızda olan tabii ki homojen bir kuşak değil ama bununla beraber galiba paylaştıkları ortak dertler ve e, aslında bir gelecek, her şeyin başında da bir gelecek kaygısı varmış gibi gözüküyor.
Yeni iletişim teknolojilerinin hızla yaygınlaşması ve görece kolay bir şekilde ulaşılabilir olması toplumsal hareketler açısından da belirleyici oldu diyebiliriz. Sosyal medya kullanımı da gittikçe artıyor. Bu açıdan yeni iletişim teknolojilerinin ve özel olarak sosyal medya kullanımının toplumsal hareketlerde nasıl bir etkisi olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani toplumsal hareketler literatürüne baktığımızda bu konu üzerine çok fazla yazılıp çizildiğini görüyoruz. Yani hani bunu bir e, özgürleştirici ama aynı zamanda da toplumsal hareketlere ivme kazandırıcı bir e, durum olarak tanımlayanlar da var. Bu online aktivizmden çok bir şey çıkmayacağını söyleyenler de var. Ama e, benim yeni iletişim teknolojileriyle ve sosyal medyayla ilgilenmeye başlamam aslında gençlerin gündelik hayatlarında bu yeni iletişim teknolojileri ve sosyal medyanın nasıl önemli bir role sahip olduğunu anlamamla başladı. E, yani şunu fark ettim ki aslında gençlik üzerine çalışan bir kişi olarak e, bunu es geçemem. Çünkü hayatlarının çok önemli bir kısmını aslında online geçiriyorlar. Ee, ve hayatın eğer bir parçası olmaya başlamışsa yeni iletişim teknolojileri ve bir mecra olarak Kendimizi bir şekilde ifade edebildiğimiz bir mecra olarak sosyal medya ama aynı zamanda da e, bilgiye ulaşabileceğimiz e, veya arkadaşlara ulaşabileceğimiz bir mecra olduysa sosyal medya, o zaman hani gençlik üzerine araştırma yapan bir kişi olarak göz ardı edemeyiz hiç kuşkusuz. Fakat tabii toplumsal hareketler de göz ardı edemez. E, bir yandan neden göz ardı edemez? Çünkü o toplumsal hareketleri e, meydana getiren bireylerin de hayatının bir parçasıdır. E, ama bir yandan da bir toplumsal hareketin daha kitleselleşmesini sağlamak açısından da e, ve de örgütlenmeyi sağlamak açısından da hani öyle gözüküyor ki e, sosyal medyasız bir e, örgütlenme de çok mümkün gözükmüyor. Bu ister bir öğrenci topluluğu olsun, e, ister hak mücadelesi yapan daha büyük bir e, örgütlenme olsun, çok da fark etmiyor galiba. E, ama hani literatürdeki tartışma daha çok bunun ne kadar büyük bir değişim getirip getirmeyeceği üzerine. Ama hani benim e, düşünceme göre hani oradan büyük bir değişim yakalamaya çalışmak yerine hani nasıl gündelik hayatın bir parçası olduğunu ve bu anlamda da toplumsal hareketin e, döngüsünün de bir parçası olduğuna bakmak gerekiyor galiba.
Türkiye örneğine gelirsek altmış sekizde ve Gezi direnişinde gençliğin oldukça ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Sizce bu iki tarihsel olayda kuşaklar açısından bir karşılaştırma yapmak mümkün mü?
Karl Mannheim'cı bir yerden baktığımızda aslında iki farklı e, toplumsal e, dönemden bahsediyoruz e, ve farklı konjonktürlerden bahsediyoruz. E, altmış sekiz kuşağı deyince İkinci Dünya Savaşı sonrası bir dönemden bahsediyoruz. İki kutuplu bir dünyadan bahsediyoruz. E, Türkiye'den konuşacak olursak farklı bir Türkiye'den bahsediyoruz vesaire. E, ama e, Gezi dediğimizde iki binli yıllar Türkiye'sinden bahsediyoruz. İşte küreselleşmeden, neoliberal bir dönemden bahsediyoruz vesaire. Yani aslında karşılaştırabilmek çok kolay gibi gözükmüyor ama bir başka sebebi daha var bu karşılaştırmayı zorlaştıran. Onlardan bir tanesi de Gezi öncesinde gençlik aslında oldukça yaftalanan ve siyasetle çok ilgilenmediği söylenen bir gençlikti Türkiye açısından konuştuğumuzda, ama bu aslında Avrupa gençliği için de geçerliydi. Daha küresel ölçekte de geçerliydi. Yani siyasetle arasını bir mesafe koymuş olan ve e, işte apolitize veya depolitize bir kuşakla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorduk ki biraz önce bahsettiğimiz toplumsal hareketlerde e, Gezi'de bunun e, böyle olmayabileceğini pek çok kişiye göstermiş oldu. Bu sahip olduğumuz düşünceleri sorgulattı bize. E, ama hani altmış sekiz kuşağı için baktığımızda e, zaten siyasi bir kategori olarak tanımlanan ve kendisini siyaset üzerinden tanımlayan bir kuşakla karşı karşıyaydık. Yani farklı sebeplerden dolayı bu karşılaştırma zormuş gibi gözüküyor ama hani ben bir polemik yaratma pahasına da olsa galiba şeyi savunuyorum. Hani Türkiye açısından baktığımızda Gezi Avrupa'nın altmış sekizine çok daha yakın bir yerlerde duruyordu. Oysa ki e, Türkiye'nin altmış sekizi Avrupa altmış sekizinden, Batı Avrupa altmış sekizinden ayrılıyordu. Tıpkı e, Orta Doğu'daki altmış sekizlerin e, ayrıldığı gibi e, gibi bir yorumda bulunabilirim. Yani Türkiye'nin altmış sekizinin özelliklerine e, baktığımızda e, tabii hani siyasetin çok ön plana e, çıktığı ve bu anlamda da hani devlet merkezli de e, ister istemez e, düşünülen bir e, dönemden bahsediyoruz. Bu anlamda da Batı Avrupa'da gördüğümüz özellikle kültürel yanın ortaya çıktığı ve bir anlamda işte Arthur Morwick gibi isimlerin kültürel bir devrim olarak tanımladığı e, altmış sekiz kuşağından farklılıkları var. E, bu anlamda hani kültürel kısmının bastırılması, kültürel taleplerin bastırılması ve bir öğrenci hareketinden çok, her ne kadar bir öğrenci hareketi olarak başlamış olsa da kendisini devrimci harekete e, evriltirken ister istemez gençlik daha çok burjuvaz, burjuva sınıfına dahil olmak üzerinden tanımlandığı için belirli öğelerinin tırpalandığını görüyoruz. E, Oysa ki Gezi'de bu kültürel yan daha çok karşımıza çıkıyor. Bu açıdan söylüyorum, hani sanki iki havayı da deneyimleyen bir insan olsaydım ki kendi kuşağım buna izin vermiyor. Ama büyük ihtimalle Gezi'nin Batı'nın altmış sekizine daha çok benzediğini söyleyebilirdim herhalde.
Sizin de söylediğiniz gibi Gezi örneğinde tırnak içerisinde apolitik olduğu söylenen bir gençliğin kendi yollarıyla siyaset sahnesine çıktığını söyleyebiliriz. Bu bağlamda sosyal medya kullanımı, mizah dolu bir dil, duvar yazıları gibi örnekler üstünden düşündüğümüzde Türkiye'de gençliğin temel karakteristikleri olarak neleri görüyorsunuz?
Tabii ki Gezi tek bir bileşenden oluşan e, ve kendi içinde homojen bir yapıya sahip değildi tabii ki.
Ama diğer taraftan herhalde herkesin ilgisini çeken önemli e, noktalardan bir tanesi bu bahsettiğimiz yeni sloganlar, mizahın aktif bir şekilde kullanılması e, ve e, bu sloganların da aslında o eski siyaset olarak tanımlayabileceğimiz siyasete eleştirel bir bakış getirmesiydi. Bu anlamda herhalde ilgi çekti veya e, öncesiyle arasında bir anlamda bir çizgi çizebildi diye düşünüyorum. Ama hani Gezi öncesinde de gençlik üzerine araştırmalar yapmaya çalışan bir kişi olarak, hani sosyal medyada yazılıp çizilenleri anlamaya çalışan bir kişi olarak hani ben şu yorumda bulunmuştum o zaman da, hani bugün de geçerli olduğunu düşünüyorum. Yeni bir dil yaratmadı aslında Gezi. Var olan, genç kuşakta var olan bir dili sadece su yüzüne çıkmasını sağladı. Ee, o dilin özelliklerinden bir tanesinin ben e, mizahın kullanılması, hatta kara mizahın kullanılması olduğunu düşünüyorum. Ama bunun dışında da e, kendisini siyasetten, geleneksel siyasetten ayrı bir yere koyan ve kendisinin de aslında e, siyasetle, bildiğimiz anlamda siyasette bağlantılı olmadığını söyleyen bir e, şey, duruşu var aslında. E, slogan bulamadım mesela, yazacak slogan bulamadım böyle bir şeydi. Ee, ama işte bu sayede de Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı yerine Mustafa Keser'in askerleriyiz sloganı ortaya çıkabildi. Ve bu dilde aynı zamanda da gündelik hayattan ve popüler kültürden çok beslenen bir dil, mizahi dil. Ee, ve bu anlamda da hani öyle düşünüyorum ki o popüler kültürü anlamadan e, şeyi de anlayabilmek, bu yeni sloganları anlayabilmek de çok kolay e, değil. E, bu anlamda eğer yeni bir siyasi dili varsa Gezi'de ortaya çıkan, bu dediğim gibi tamamen yeniden üretilen değil, zaten seksen sonrası kuşağın kullandığı bir dildi. E, ve bu dilde kendisini geleneksel siyasetten ayrı bir yere koyarak, popüler kültür ve gündelik hayattan beslenerek, işin içine Yeşilçam sinemasını da e, katarak, Yeşilçam'ın e, sloganlarını da belki e, katarak e, oluşturduğu bir dildi diyebilirim herhalde.
Hocam dersimize yaptığınız katkı için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok kolay gelsin.